Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben kuzenimin babasının dayısının muz serasına geldik. Dışarıda biraz gürültü var. Buradakiler biraz agresif araba kullanıyorlar. Yani videoya bir ses geliyorsa özür dilerim. Arkadaşlar bakın. Burada şey bu doğuruyormuş herhalde. Neymiş bilmiyorum. Herhalde bu büyük var ya, bu kocaman büyük olan. İşte bu şu daha hızlı büyüyecekmiş bu. Böyle kesip baştan bir şey yapıyorlarmış, bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi size şurada olmuş bir muz göstereyim. Anamur muzlar bunlar. Anamur'a geldik. Dayımın Anamur'da. Kuzenimin babasının dayısı Anamur'da. Muzlar böyle yeşil oluyor arkadaşlar. Onu bir gazla herhalde şey sarartıyorlarmış. Arkadaşlar bu arada muzun bir sürü katmanı varmış. Arkadaşlar işte böyle. Kanalımıza abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bu videoya da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.